Değerli Yüksek Ticaret Mezunları ve Mensupları, derneğimizin 80. yılı kutlamaları kapsamında düzenlemiş olduğumuz etkinliklerimizden biri olan Planlamanın Kalkınmadaki Önemi konulu panelimize hoş geldiniz. Sizlere daha önce de duyurduğumuz gibi açılış konuşmaları bölümünü yönetmek üzere önceki dönem genel başkanlarımızdan Saffet Açıkgöz Başkanımızı davet ediyorum efendim. Buyurun.
Sayın Milletvekili, Sayın Başkanlarım, Genel Başkanlarım, sevgili saygıdeğer katılımcılar, Ankara Baromuzla derneğimizin düzenlediği panelimize hoş geldiniz. Ayrıca yeni yılımızı kutluyorum. Bu yılın barış yılı olmasını diliyorum. Özellikle ülkemizin güneydoğusunda ciddi anlamda bir savaşın sürdüğü yerde şehitlerimiz oldu. Polislerimiz, askerlerimiz, yurttaşlarımızı kaybettik. Onların hepsini rahmetle anıyorum. Özellikle insan hakları savunucusu, değerli hukuk adamı Tahir Elçi'ye saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Saygıdeğer katılımcılar, bugünkü toplantımızı baro odasında yapıyoruz. Baromuzla biz daha önce de bu gibi etkinlikler yaptık. Kendilerine huzurunuzda Marmara Üniversitesi Federasyonu adına teşekkür ediyorum. Çok anlamlı, çok önemli bir çalışmadır bizim Ankara'da baromuzla yaptığımız çalışmalar. İstanbul Yüksek Ticaret Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi biliyorsunuz, işletme, iktisat ve muhasebe eğitim alan okullardır. Ama bu okullardan ayrılan ve sivil hayatın içinde yer alan arkadaşlarımız sadece muhasebe yapmamaktadır. Hayatın diğer alanlarında da sözlerini, düşüncelerini paylaşmak için gerektiğinde tıpkı vekilimiz gibi sokağa inmektedirler.
Yine vekilimizin Ankara'da yediği gaz ve suyu bizim mezunlarımız da sokakta yutmaktadırlar. Onun için bu gibi etkinlikleri biz hem İstanbul'da hem Ankara'da hem Giresun'da her yıl değişik zamanlarda yapıyoruz. Bu yıl bizim için anlamlı bir yıldır. Derneğimizin 80. yılı bu yıl. 80 yıl önce kurulmuş İstanbul Yüksek Ticaret Marmara Üniversitesi. Okulumuz da 132. yılını tamamlıyor. Bu yıl boyu derneğimizin genel merkezi şubeleri etkinliklerini 80. yıl anısına düzenleyecekler. Ankara şubemiz çalışkan şubelerimizden biridir Ankara. İlk etkinliği burada, bu salonda gerçekleştirmiş oldu. Ben şimdi sırayla konuklarımızın içinden bizimle düşüncelerini paylaşacak misafirlerimiz için anons edeceğim. Onları kürsüye davet edeceğim. Önce Ankara Şube Başkanımız Sayın Davut Özdemir'i konuşması yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun.